Kazakistan Büyükelçisi Profesör Doktor Sayın Canseyit Tüymebayev adına, kendisi aramızda yok şu anda, Başkonsolos Aslan Bandibayev'i buraya davet ediyoruz.
Sayın Profesör Doktor Canseyit Tüymebayev, dost ve kardeş Kazakistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Nursultan Nazarbayev'in Protokol Genel Müdürü ve Danışmanı, ülkesinin Moskova Büyükelçisi ve Kazakistan Hükümeti'nde Eğitim ve İlim Bakanı gibi birbirinden önemli görevleri üstlenerek katkıda bulunmuştur. Ancak kariyerinde Türkiye'nin ayrı bir yeri vardır. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında Kazakistan'ın Ankara Büyükelçiliği'nde diplomat olarak görev yapan, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da İstanbul Başkonsolosu olan Tüymebayev, iki bin on yılının son aylarında Türkiye'ye üçüncü kez bu defa Büyükelçi olarak atandı. Aynı zamanda bir Türkolog olan Büyükelçi Canseyit Tüymebayev, iki kardeş olan İki kardeş ülke olan Kazakistan ve Türkiye arasındaki ilişkilerin gelişmesinde çok büyük rol oynamakta ve pek çok alanda büyük hizmetlere imza atmaktadır.
Değerli e, konaklar, e, sayın beyler, hanımlar, e, Sayın Büyükelçimizin adından size çok büyük sıcak selamlarını iletmek istiyorum. Bizim için bu ödül çok büyük bir şerefe. E, Kazakistan-Türkiye arasındaki ilişkileri daha sıcak, daha yüksek, daha kardeşlik şeklinde devam etmesi için, bütün Türk dünyası güçlenmesi için bütün güçlerimizi koymaya hazırız. Çok teşekkür ederim.
Bizler de Kazakistan Büyükelçiliğine teşekkürlerimizi sunuyoruz ve hemen